Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bugün kuzenimin hesabında mega kutu, büyük kutu ve bir Dynamike'ımız var. İlk olarak karakter çıkması diyor. Ben karakter çıkmadı. Dynamike alalım. Ve Dynamike gördüğünüz gibi geldi. Şimdi başlayalım. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Mega kutu. Abi bu hesap çok şanssız lan. Bakın arkadaşlar, kırktan yirmi bire kadar kutu açtım. on altı karakter. iki bin elli sekiz kupa. Ve kırk birinci aşama gelinmiş, görev yok. Ne o görev? Var arkadaşlar, bunu şunu da söyleyeyim. Kulübe gelmeyi unutmayın. Bunu bir video olarak atacağım. Ee, yeni güncelleme videoları zaten bir haftaya çok fazla video gelecek. üç tane. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sinirim bozuldu ya. Neyse, hadi görüşürüz.